Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeniden Part 2'ye devam. Yine insanların kasalarını soyuyoruz. O zaman hadi birinci evimize gidelim. Şu adamın evine gidelim. Türkmüş zaten bu. Boyumuzu küçültmeyi unuttum. Şöyle. Tamamdır. O zaman evimize girelim. Ah, evdelermiş. Ay, kaç kaç. Evdeler. Neyse, diğer eve girelim o zaman. Adamın evi doluymuş. Tamam o zaman. Ay. O zaman bu eve girelim. Bu evin kasası normal yerde duruyor mu? Yoksa gizli bir yerde mi? Ben de anlamadım ki. Lavabo da yok. Şurada gizli bir geçit var mı? Yok. Tamam, o zaman bu evin kasası yokmuş. Bir şey diyeceğim. Ay. Ay, kaç kaç. Hi hi hi. Artık arkadaşlar, birinci evimizi soyduk. Kaçabiliriz. O zaman çabuk diğer evimize. Başka ev var mı? Dur dur dur. Başka ev yok. <sighs> Can başka ev yok. Ha, Eren'in var. Para adamın evi. Nasıl bir isim bu ya? Para adamın evi. Çok garip. O zaman bu evimizi de soyalım. Galiba bunun kasası gizli bir yerde diye hatırlıyorum sanki ben.
Bunu baktın ya zaten.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Kuzenimin sesi. Evet. Bu evin de kasası yok. O zaman çıkabilirim. Sinir oldum ya. İki evin de kasasını bulamadım. Tabii o evi soyduk ama. Kanka falan diyorlar ya. <laughs> Şimdi başka ev yok mu? Vallahi yok. O zaman videoyu bitirecek miyiz yani biz? Ben de anlamadım ki, başka şeyler yapalım. Arkadaşlar yeni karakterim nasıl olmuş? Çok tatlı yani, pink pink pink. Pembe yani.
O zaman ne yapsak? Ben de anlamadım ne yapalım. Aa, burada birisi var. Merhaba. Selam. Annem o. Ah, beni kucağına aldı. Gideceğiz galiba. Aile buldum. Türk mü ama bilmiyorum. Selam. Allah Allah. Kim? Türk mü bunlar acaba, anlamadım ki. Ah, Türk. Annem ol please. Bu arada videodasın. Bu arada videodasın. Evet. Selam. Tip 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 tip. Evet diyor ama neye evet dedi ben de anlamadım. Abone olsunlar mı? Abone olsunlar mı? Like atsınlar mı? Like atsınlar mı? Videodayım. Arkadaşlar <laughs> herkes annem ol annem ol diyorlar ya. Delireceğim. Biz kanka diyor da kim anlamadım. Benim kankam değil vallahi, benim bir tane kankam var o kadar. Evet. Banıyorsun falan mı diyor. Elif diyor. Efendim diyeceğim de. Gitti annem. Efendim efendim. Baba.
Bu kim ha? Oho. Hi hi hi. Ben kaçıyorum. Herkes videoda. Efendim. Ne diyor ne? Ne Elif? Ne ne? Ne diyorsun ha? Ha. Kızım oldu. Ben ev soymak için küçük olmuştum. Ben ev soymak için küçük olmuştum. Video konusu. Gitmem lazım. Video uzun olacak. Gitmem lazım, video uzun olacak dedim. Evet, bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman size şöyle bir gidip görüş. Ay. Size şöyle bir gitme anı yapayım. Bay bay. Arkadaşlar, bay bay.